Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Erkan Meriç'imizin arkadaşının doğum günü ve onun arkadaşı olan Zeyno bugün doğmuş ve Erkan Meriç ona doğum günü sürprizi yapmış. Ve ona bir pasta almış ve mum üflemişler. Gördüğünüz gibi çok naif, çok ince olan bu ünlü oyuncumuz arkadaşlarının doğum gününü hiçbir zaman unutmaz. Ve onlara hep sürpriz yapar. Ve o yani Erkan Meliç doğum günü pastasını ve yaptığı tüm sürprizleri bizlerle paylaştı. Şimdi ise ben o görüntüleri sizlere sunuyorum. Arkadaşlar Erkan Mir için gelecek videolarımda Uludağ seyahati hakkında birazcık sizlere paylaşımlar yapacağım. Eğer videoma bakmak isterseniz kanalıma göz gezdirebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.